Sonra bir daha baştan anlat. Neyse, Allah'tan yeni başlamıştık. Sadece arkadaşların şeyi duymadı. Gelişim ilkelerini kesin sorarım dediğimi duymadılar. Hani söylemiş olalım da hani onlar da izleyenler de duysunlar.
Ben konu yetişmiyor.
Evet. İlkel ilkel hareketler nelerdir diye baktığım zaman bir dengelem. Ondan sonra ne bunlar? Dengelem kısmına girenler baş ve boyun kontrolünü, gövde kontrolü ki bu ikinci ayda başlıyor. Sırt üstünden yüz üstüne çocuğun dönmesi 8. ayda gerçekleşmeye başlıyor. Zaten bir yaşta çocuk artık daha yürüyor. O demek artık bacakları kuvvetlendi. Emeklemeye başladı artık zaten 8. ayda falan emekliyor. Sonrası ne yapıyor? Rahatça yüzüstü, sırt üstünden yüz üstüne dönebiliyor artık daha. Dik pozisyona durabilme nedir bizim için? Bunlar ilkel hareketler olarak ele alınıyor. Lokomotor hareketler sürünme, emekleme, yürüme, koşma, sıçrama, sekme, zıplayarak ilerleme ve yuvarlama. Bunlar neden lokomotor diye geçer? Lokomotorun anlamı nedir sizce? Lokomotor. Motor becerileri ama aynı zamanda motor becerileriyle yapılan şeyler bunlar. Ama belirli bir koordine içerisinde yapabilme. Yani motor, lokomotor becerilerinden bahsediyoruz. Sürünme, emekleme, yürüme, belirli bir denge gerekiyor. Koşma, sıçrama, sekme, zıplayarak ilerleme, yuvarlama. Bak bunlar ne oldu? Bunların hepsi motor hareketlerle yapılıyor. Aynı zamanda bir denge becerisi, dengede kazanılmış olmayı gerektiriyor. Manipülatifler var. Ne bunlar? Uzanma, yakalama, bırakma olarak ele alıyoruz manipülatifleri. 3. İlk amacı yer değiştirme çabası nedir diyelim. Gençler.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sürtünme.
Sürtünme mi?
Sürünme pardon.
Söyleyeyim mi hocam?
Hocam bir tarafta fizik canlı dersi olunca bir an şey kafam oraya gitti.
Bence şöyle yukarı hızlı çıktım. Tam okuyamadım. Sürtünme diyor.
Yok hocam sürünme. Zaten şey kağıt önümde var. Bundan yana sıkıntım yok da bir tarafta fizik dersi var.
Tamam.
Kafam karıştı.
Sürünmeyle çocuk ilk olarak fiziksel manada yer değiştirme çabasına girdi. Neden? Çünkü lokomotor hareketlerini yani motor becerilerini kullanabilecek hale gelmiş. Kas yapıları gelişmiş. Motor becerilerini kullanıyor ve bilişsel olarak da artık kendini iyi hale getirmiş ve ulaşmak istediği noktaya belirleyip oraya doğru uzanıp oraya doğru ilerleme, ilerlerken belirli bir denge gütmesi var. Ne oluyor? İlk amaçlı yer değiştirme ne oldu? Zaten amaçlı olması bilişsel bir harekettir. Yer değiştirme çabası içerisinde bir sürünme varsa yani ne oluyor bu da? Lokomotor hareketlere giriyor. Peki ilk bağımsız yürüme hangi aylarda gözlenir dediğimiz zaman 10-15 ay aralığında diyor, ancak diyor yürüme başlangıcı olarak diyor 12 kabul edilir. Yani yürüme bizim için 12 ay olarak 12. ay olarak kabul edilir. Ancak 10 ila 15 ay arasında da olur. Yani bir çocuk 15 ayında 15. ayda yürürse heyecanlanmayın. Olabilir. Anladınız mı? Normal çocuğun hala daha göstergesidir bu. Yani bir çocuk illa 12. ayda yürüyecek diye bir kaydı yok. Bazısı 10 ayda yürüyebilir.
Daha
Bazısı 15. ayda yürüyebilir. Bu kas yapılarıyla alakalı bir şey. Çocuk henüz o kas yapısına ulaşamamış veyahut çocuğa ailede o fırsat verilememiştir. Çok fazla destek verilmiştir. Çok fazla destek vermekten kaynaklı olarak çocuğun bacak kasları henüz daha gelişmemiş ve lokomotor becerilerini henüz yapamıyor haldedir. Çünkü dengeyi sağlayamamıştır. Bunun sebebi de aile buna sebep olmuş olabilir diyor.
daha erken yürüme gibi bir ihtimal var mı hocam hani bazen?
10 ay. Çok daha erken yürüme ihtimali var.
Yeni
Var. Ama nadir. Çok nadir. Yani bunun öyle yürümesinin de muhteşem bir şeyi değil yani.
anladım hocam.
Hangi aylarda destekli ve desteksiz oturabilir demişiz. Dördüncü ayda destekle, yedinci ayda desteksiz oturabilir demişiz. Mesela ben bu soruyu sormuştum geçen sene. Güzel bir soru. Olur olur yani. Neden sormayayım bir daha?
Tarih tekrarı sever hocam.
Yani sorarım demiyorum bunu. Mesela gelişim gibi kesin sorarım demiyorum. Ama sorulabilecek güzel bir soru yani. Bebek kaçıncı ayda nesne ile ilişki kurmasında gerekli olan el göz koordinasyonu kazanabilir diye sorduğumuz zaman da bunun cevabı dördüncü ayda çocuk el göz koordinasyonunu kurabilir. Ne demek el göz koordinasyonu? Döndü.
Efendim hocam.
El göz koordinasyonu ne demek?
Çocuğun odaklanması mı?
Hayır. Tam olarak değil.
İrem Sarıtaş.
Gördüğü şeye dokunabilmesi mi acaba?
İrem.
Evet hocam. Çocuğun algıladığı herhangi bir bilgiyi elini kullanarak odaklı bir şekilde yapabilmesi mi?
O da olmadı. Sedef. Sedef konuşabiliyor musun?
Evet hocam. Ya açıkçası ben de arkadaşlar gibi düşünüyordum.
Sedef, el göz koordinasyonu.
Hani çocuğun yapacağı bir işe odaklanıp gözüyle gördüğü şeyi eliyle daha iyi yapması diye.
Gözüyle, bak gözüyle gördüğüyle eliyle eline aynı zamanda hani istediği şeyi, hani şöyle düşünün. Gözüyle gördü, onu almak istiyor ve onu eline attığı anda gözüyle gördüğü yerde bulması ve onu oradan alabilmesi mesela. Yani gözüyle eli arasında ilişki var. Yani kalkıp da gözü orada onu görüyor ama eli tam olarak o koordinasyonu sağlayamadığı için tutamayabiliyor bazen. Anladık mı? Böyle bir sorun ortaya çıkabiliyor. Anladın mı Sedef?
Evet hocam.
Evet. Sedef bunu da rüyanda görmüş müydün? Bir mesela yapmış. Hah, aynen de kullanmaz. Aynen öyle Gamze Işık. Evet. Hah. Bebek kaçıncı ayda nesne ile ilişki kurmasında gerekli olan el göz koordinasyonu sağlayabilir? Dördüncü ay dedik. Başlangıçta uzanma, kaba bir omuz ve dirsek el hareketidir. Daha sonra bilek ve el hareketleri doğrudan diyor olaya katılabilir. Beşinci ayın sonunda bebek mükemmel biçimde nesneye uzanarak dokunabilir diyoruz. Çocuk hangi aylarda ayakta durma sürecini nasıl gerçekleştirir? 9. ayda destekli ayakta durur. 11. ayda tek elini tutarak yürür. 12. ayda desteksiz ayakta durabilir ve yürür diyoruz. Peki oturma nasıldı?
Söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
Dördüncü ayda destekliydi, altıncı ayda desteksizdi.
Aynen öyle.
Hayır, benim 7. ay karıştı.
7.
7. ayda ben karıştı. Ben diyorum bir dakika 6 değil 7'ydi o. Şimdi senin elinde not olduğu için diyorum bir dakika yanlış var diye yanlış mı biliyorum. Döndüm evet 7'ymiş. 7. ayda desteksiz.
Pardon hocam. Ben de bildim diye seviniyordum.
Mikrofonum kapalı. Sabahtan bu taraf 7 diye söylüyormuşum hocam.
Çünkü ben düşündüm 7 olması lazım. Yanlış mı yazdım diye yukarı baktım. Neyse. Doğru yazmışız. Yanlış okunmuş olabilir. Yanlış hatırlanmış ya da. Evet. 9. ayda destekle ayakta duruyor. 11. ayda elini tutarak yürüyor. 12. ayda desteksiz ayakta durabilir ve yürür diyoruz. Bir davranış veya hareket durumunun motor becerisi olarak adlandırılması için en önemli şart nedir? Hareketin isteğe bağlı olarak gerçekleşmesi diyoruz. <clears throat> Motor gelişimindeki form kavramı neyi ifade eder? Kim gülüyor kıs kıs arkadan? Motor gelişimindeki form kavramı ne ifade eder? İki ya da daha fazla hareketin belirli bir sıra içerisinde düzenlenerek ortaya çıkması. Yani tenis topuna vururken el, kol, bacak ve gövdenin belirli bir sırayla koordineli olarak hareket ettirilmesi. Yani şöyle düşünün. Form hareket dediğimiz şey şu. Form deyince motor gelişiminde çocuk diyelim tenis raketine vuracak. Önce bacağını atıyor, bir duruş gösteriyor, sonra elinden vuruyor. Yani burada iki aşamalı bir şey var. Bacağını, el, kolu ve bacağını gövdenin belirli bir sırasına yapıyorsun böyle bir duruyor. Bak bastım böyle bir gövdeyi durdum, böyle bir şey yaptım. Bakın kolum ne yaptım? Kolum belirli bir aşamada durdu. Sonra vurdum. Bakın bileği sonra hareket ettiriyorum. Yani belirli bir aşama içerisinde hareket ettiriyorum. Belirli bir sırayla. Peki bunu yani şöyle düşünün. Çocuk önce vurmaya çalışıp bacağını sonra yapsa veya önce bileğini sonra kolunu yapsa olmuyor. Dolayısıyla bunun belirli bir sırayla yapılması gerekiyor. Çocuğun bu sırayı kavrayabilmesi işte bu sırayla yapabilmesi bu form kavramı olarak ifade ediliyor diyoruz. Motor gelişimindeki denge kavramı çocuklarda hangi hareketsel görevlerin kontrolü sağlanır? Sinir sistemi test etme, kas sistemi ve göz kontrolü ile ortak odak arasındaki bütünlüğü test etme yapılır diyoruz. Bakın bu önemli. Denge kavramı çocukların hangi hareketsel görevleri kontrol edilir dediğimiz zaman sinir sistemi ve kas sistemi göz kontrolü ile diyor arasında diyor bütünlüğü ortaklıkla arasında yani o kas sistemi ile göz kontrolü, el göz kontrolü arasındaki bütünlüğü test edilir diyoruz.
Motor gelişimini etkileyen faktörler nelerdir dediğimiz zaman, yani bu da güzel bir soru. Ben bunu o zaman şey yapmıştım. 5 tane yazın diye bir şey yazmıştım o zaman. O zaman tabii şeydi. Pratikte daha fazla sorabiliyorduk. Şimdi klasik çok fazla soramıyorum sınavlarda. Çünkü bilgisayarla veya telefonla yazmak kolay olmuyor. Kalıtım, vücut ölçüsü yani boy ve kilo, motor gelişimini etkileyen faktörler, beslenme, hastalık, ırk, aile durumları, sosyoekonomik düzey, cinsiyet, olgunlaşma, eğitim ve zeka motor gelişimini etkileyen faktörler arasındamış diyoruz. İlk hareketler dönemine baktığımız zaman Gallau'nun neymiş? Yaşamın ilk iyi yılı gelecekte kazanacak hareketlerin temelini oluşturur diyor. Bu döneme ait hareketler becerilerinin gelişimi hem çevre ve olgunlaşma faktörleriyle ilişkilidir. Bu dönem hareketler üzerinde olgunlaşma becerilerinin bir sıra izlemesini sağlarken çevre ise hareket becerilerinin ortaya çıkış hızını belirler diyoruz. Bu dönem becerileri tahmin edilebilir bir sıra izler. Bu sıra hiç değişmez diyor. İlk büyük kaslar sonra küçük kaslar anlamında demek bu. Yani önce küçük kaslar sonra büyük kasların gelişme ihtimali yok. Ondan sonra çocuk bu dönemde çevreyi lokomotor hareketlerle tanır. Ki zaten bunu keşfetmek için ne yapıyordu çocuk? Yürümeye başlaması veyahut emekleyebilmesi lazımdı. Çünkü çevreyi keşfediyordu. Ondan sonra çevreyle ilk anlamlı bağı bu dönemde kazanır. Bunu da nesne kontrol becerilerini geliştirerek yapar. Yani nesneleri kaldırıp itme, çekme, tutma gibi becerileri kazandığı zaman yapabilir. Çocuk tüm dikkatini harekete vererek duruma doğru gelmeden motor mekanizmaları ve fonksiyonları birbirine bağlayamaz. Motor becerilerinin gelişimi için zeka gelişimi ön şarttır diyoruz. Peki temel hareketler döneminde hangi beceriler kazanılır? 18 ayda koşma, %100 başarı ne demiş bu sekme kısmında? Koşmaya bağlı değişir. Ancak %100 başarı dediğimiz şey bu sekme kısmında 6 yaş üzerinde olur diyoruz. Sıçrayarak atlama var. Çocuğun ortaya koyabildiği 5 ila 7 yaş aralığındadır. Yatay atlama var. Bu 3 ila 5 yaş aralığındadır. Tek ayak üzerinde sıçrama var. 3-5 yaştır. Yana kayma 3-4 yaş aralığındadır. Gerçekleşir ve 5'te diyor. 5 yaşında olgunlaşır artık. Yana kayma. Yana kayma dediğim şey şu. Çocuk şöyle yana doğru ayağını götürüp yana doğru geçebilmesi direkt. Kayma dediğimiz mantık bu.
Nesne kontrol becerileri yani lokomotor ve denge becerileri kazandıktan sonra ortaya koyulur. Duran topa vurma 64 yaşta, top sektirme 4-5 yaş ve 3 kez art arda sektirebilir. Yakalama 3-4 yaş, koşarak vurma 4-5 yaş, hareketli topa koşarak vurma 6 yaş, top atma 3-5 yaş ve yuvarlama 4-5 yaşta, galop hareketi ise 4-5 yaşta ortaya çıkar. Galop hareketi dediğim şey şu. Hani yana doğru böyle zıplaya zıplaya gidersin ya. Çocuk yana doğru gider. Ayağını ortada çeke çeke birleştire zıplaya zıplar gibi gidersin ya. Galop hareketi bu. Şimdi şey açacağım bir. Okul öncesi eğitim programını açacağım şimdi. Oradan motor gelişimine bakacağız. Motor gelişimi dönemindeki şeylere bakacağız. Ondan sonra bugünkü dersi böyle bitireceğim. Çünkü çocuk gelişimi dersi bitmiş oluyor buradan itibaren arkadaşlar.
Hocam yine ders notu verecek misiniz?
Ders kalmadı ki not vereyim.
Ders bitti mi? Ders derken konular.
Konular. Şunu şöyle çeviremiyor muyuz ya? Hah. Gençler. Bu bizim motor gelişimi evrelerimize baktığımız zaman çocuk 36-48 ayda ne yapıyor? Düz çizgide yürüyebilir diyor. Bunlar şimdi biz kazanım ve gösterge yapıyoruz ya. Yani kazanım ve gösterge yaparken şimdi çocuk diyelim ki 36-48 aylık arasında diyor ki sen bu gelişim evrelerini bilmeden, bu halde bilmeden çocuğun neleri yapacağını, nasıl ona nasıl etkinlik hazırlayacağını bilemezsin.
Evet.
O yüzden ne yapmış? Bizim okul öncesi eğitim programımızda bize bilişsel gelişimden önce bilişsel gelişim durumları, sosyal gelişimden önce sosyal gelişim düzeylerini her yaş için. Motor gelişimden önce de motor gelişimde her ay için hangi düzeyde olduklarını çocukların buraya yazmışız. Bak ne diyor? Kollarını sağ kol, sol bacak, sol kol, sol bacak salınımı yaparak koşar. Çift ayakta yerine sıçrar. Tek ayak üzerine sıçrar. Ne 36-48 ay arasında. Değişik yönlere yuvarlanır. Topu iki elle hedefe atar. Topu yere vurup tutar. Durduğu yerde ayakta sabit topa vurur. Şimdi bunun gibi hareketlere baktığımız zaman bak motor hareketler ince ince kas kullanarak 8 kütle kule yaptı. Şimdi bak geliyorum ben buraya. Bu tarafa geçiyorum. Şimdi bak nerede bu tek ayak üstünde durma?
6'da hocam. Tek ayak üstünde ritmik olarak 4-6 kere sıçrar. Bir dakika. 48-60 aydaki 6'da hocam.
Hayır ya.
Eğer bir üstüne bak.
Ona değil, ondan bahsetmiyorum ben. Buraya bakıyorum bak. Tek ayak üzerine sıçrar.
Ha, 4'te.
Bir kere. Sıçrıyor ve duruyor. Fazlası yok. Bak geçiyoruz şimdi yana. 48, 66, 60 aya geçiyorum. Tek ayak üzerinde bak 7-8 saniye durabilir burada diyor. Tek ayak üzerinde ne yaptı? 4 ile 6 kere sıçrayabilir. Bak buradan buraya geçtiği evrede çocuğun ne yapabileceğini görüyoruz. Şimdi biz o zaman ne yapıyoruz? 36 ay dönemindeki çocuğa etkinlikleri hazırlarken sonraki dönemleri hazırlamak için ne yapıyorum? Şu anki çocuğun durumunu biliyorum. İleriki dönemi hazırlamak için diyorum ki mesela normalde bir kere zıplayabiliyorken çocukları iki kere zıplatmaya çalışıyorum ben burada. Neden? O kas gelişimi ortaya çıksın ki şu yaşta bunları görebilsin. Buna ben sebep olacağım çünkü. Kasları geliştirmem lazım. Ne yapıyorum? Önceki gelişim durumunu biliyorum. Bunu bildiğim için çocuğa 4 kez zıpla demiyorum. İleriye hedefliyorum ve 2 kez zıplatıyorum sadece. Yani bunları çocuğa koyacağımız hedefleri bilmek amacıyla, etkinlikleri doğru hazırlayabilmek amacıyla iyice bilmek gerekiyor diyoruz. Bu kadar. Evet gençler. Fiziksel gelişim ve motor gelişimini tamamladık. Önümüzdeki hafta sosyal gelişime gireyim mi, girmeyeyim mi bilmiyorum. Emin de değilim. Önümüzdeki hafta bir genel tekrar da yapabilirim. Çünkü sonraki hafta artık sınavda, artık dersler bitmiş olacak. Hafta kalmıyor.
Hocam tekrar yapalım.
Bence girmeyi tekrar yapalım.
İşinize geliyor değil mi? Yeni konu, yeni soru.
Evet.
<laughs> Aynen.
Merak etmeyin. Fiziksel gelişimde çok fazla soru çıkacak yer var zaten biliyorsunuz. Gayet güzel gördünüz fiziksel gelişimi. Sorabileceğim kadar, istediğim kadar soru sorabileceğim kadar yer var. Peki siz fiziksel gelişimi sizce böyle 3 haftaya böldük birazcık. Daha fazla böldüm bile. Normalde mesela bunu 2 haftada işliyorduk ama 3 haftada sizde yaptım. Daha iyi oldu mu? Bence iyi oldu. En azından pekiştire pekiştire ilerleyebildik. Çünkü uzaktan eğitimde bu ancak böyle olabilir diye düşündüm. Fiziksel gelişim nasıl sizce? Anlamadığınız, aklına takılan bir nokta var mı fiziksel gelişime dair veya motor gelişimine dair? Yok değil mi? En fazla hatırlayamadığınız kısım olur. O da normaldir. Ama anlayamadığınız kısım şu an benim hissettiğim kadarıyla yok.
Zaten anlayamadığınız kısımlarda rahatça soruyorsunuz. Biz de cevaplamaya çalışıyoruz. Cevaplayamadığımız yerlerde de destek alıyoruz zaten. Evet, ders buraya kadardı o zaman. Bu haftaki ders bugün burada biter. Katılımınız için teşekkür ederim gençler diyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Şu motor gelişimini etkileyen faktörlerde ırk var ya, o nasıl çocuğun hani motor gelişimini etkiliyor? Onu anlamadım.
Irkın etkisi var. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Mesela bizim şöyle düşünelim mesela şey diyelim. Bizim ırkımızla oynamaya çalıştılar bazı noktalarda. Mesela Türkler daha böyle geniş yapılı, daha uzun boylu şeydi mesela. Bunun dışında bir fiziksel gelişme etkisi de var. Bunu mesela ne yaptılar? Geldi, daha küçük boyuttaki insanlarla evlendiği zaman daha küçük ırklardaydı. Sonra o değişim gösterdi. Ama bizim ilk ırka baktığımız zaman veya mesela Kıpçak Türklerine bakıyoruz. Hepsi sarışın, yeşil gözlü, uzun boylu insanlar. Şimdi Ruslara bakıyoruz. Oradaki ırka bakıyoruz. O şekilde bir hali var. Ondan sonra Japonlara bakıyoruz veya Çinlilere bakıyoruz. Daha küçük yapılılar. Yani ırktan ırka bir değişim var. Bu kabul görmüş bir şey. Genel itibariyle bir değişim ortaya koyuluyor. Irkın etkisi var fiziksel gelişimde. Tamam.
Tamam hocam.